Nerede sizin mekan?
Ben Samatya.
Samatya burada mekan sahibi.
Merhaba canım. Bizim dışımızda pek yok herhalde. Herkes dağılmış.
Fındıkzade.
Çok uzak sayılmaz.
Ne yapıyorsun ya?
Bakar mısın ya? Ya burada şimdi müzik, müzik istemiyorlar da müzik çalmasın. Müzik istemiyorlar dediler.
Neyse iniyor zaten, iniyor. Sonra dedik. İniyor. Götür Esra, götür.
Yazın Hemşin'e geliyor. Bizim oralara geliyormuşsunuz. Bekleriz. Ee, Temmuz biz de ben her yıl giderim şeye, memlekete. Hopa'dayız biz. Orada yerlerimiz var. Ee, bütün aile en az yirmi kişi buluşuruz. Ee, kardeşim şeyde Ankara'da. Yeğenler, damatlar, gelinler. Temmuz'da e, son haftasıyla Ağustos'un ilk haftasına kadar yirmi kişi toplaşıyoruz orada yani hemen hemen. Eğer o tarihlere denk getirirseniz beklerim.
İnşallah. Öyle bir şey olursa irtibat kurarız.
Yani kalacak sorun olmaz orada ya. Yer çok şeyde. Hopa da güzel bir yer. He, bize bir büyük şehir artık ya. Bize de şehir.
Şey ama bir dizide şeyi gösteriyor.
Çamlıhemşin.
Yaylada bir çam, dere akıyor falan, çok güzel.
Zaten benim bir yeğenim de orada şu anda. iki senedir burada ama o tiyatrocu kendisi. Ee, Benim için Üzülme diye bir film var orada. İki sene beri devam ediyor. Hopa'da çekiliyor dizi. O da, onlar da orada kalıyor. E şimdi de e, yine bir şeyim var herhalde.
Sevdalık.
Sevdalık diye. O Hemşin'de çekiliyor.
Onu da zaten gördük. Bir de şimdi çekimler şey oluyor ya.
O da orada.
H D çekim. Of ya.
He.
Bak bak ağla ya manzaralara. <laughs>
Zordur. Evet.
Renkleri seyredin.
Manzara.
Renkler. Ben bugün yine açtım.
Ama belli bir şeyden sonra alışıyorsun. Çünkü çıkıp ve açtığın her tepeden sonra aynı şeyi görüyorsun.
Tabii tabii.
Yeşillik görüyorsun. Vadi görüyorsun, dere görüyorsun.
Sarhoş eder o.
Sarhoş tabii ya. Hopa mı? Hopa güzel. Öyle mi?
Hani şimdi pek pek, e, pek bilemeyeceğim ama yani e, ben yeğene desem muhakkak senin tanıdıklarını onlar tanıyordur Hopa Limanı'nda.
Hiçbirini tanırım.
Ben ben hiçbirini tanımam da e, benim ablamın eniştesi şey vardı. E, görümcesinin kocası Nevzat Büyükbey milletvekiliydi eskiden. Hopa Limanı'nda müdürlük de yapmıştı. Ama çok, çok önceden yani vefat etti falan o. E, Ölke başlardır oradaki şeyler yine Hopa'da. Ölke baş.
Hocam çekimlerdesin.
Evet evet.
Ben hiçbirini tanımam inan ki.